Fani dünya zehrini akıttı sana. Gençliğine güvendin, can geldi sona. Anlatsan kimsecikler inanmaz buna. Soğuk suyla yıkanınca anlarsın. Kim bilir mezarını kimler kazacak? Tabutunu ağlayıp kim sırtlayacak? Ardından sevdiklerin garip bakacak. Evinden son kez ayrılırken anlarsın. Musalla taşına uzandığın anda senden daha acizi yoktur cihanda. Gelen de giden de anlamsız aslında. Namazın kılınırken bir sen anlarsın. 2 metrelik çukura bir ömür girer. İnsan bu, son kürekle dünyaya döner. Sanki mezara korkusunu da gömer. Sen sorgu başladığı zaman anlarsın. Ne yaptın, ne ettinse karşına gelir. Ateş mi, nur bahçesi mi Rabbimiz bilir. Son pişmanlık boşuna fayda mı verir? Engin'im, sen de toprak olunca anlarsın.